Hayatımızda hedefler olabilir. Bazen bu hedeflerin peşinden giderken cesaretimizi kaybedebiliriz ya da motivasyonumuzu yitirebiliriz. İşte tam da bu noktada Pareto ilkesi devreye giriyor. Arkadaşlar, Pareto ilkesine göre sadece %20'lik bir çaba ile %80'lik bir sonuç elde edebiliriz. Demek oluyor ki hedeflerimize ulaşmak için çok fazla zaman harcamaya gerek yok ya da çok fazla enerjimizi kaybetmeye gerek yok. Küçük bir çaba ile, bir adım ile hedeflerimize ulaşmamız mümkün. Bir iki örnek vermek gerekirse spor yapmak hedeflerimiz arasında olabilir. Fakat bunu yapabilmek için yeterince motivasyonumuz olmayabilir ya da yeterince zamanımız olmayabilir ya da bir salona abone olabilmek için yeterince bütçemiz yoktur. Fakat biz Pareto'nun ilkesini hayatımıza adapte edersek günde sadece 10 ya da 15 dakikalık kısa egzersizlerle uzun vadede hedefimize ulaşabiliriz. Hem sağlıklı oluruz hem de formda kalırız. Tek yapmamız gereken ufak bir hamle, ufak bir çaba ve bu şekilde büyük bir sonuç elde edebiliriz. Gene başka bir örnek vermek gerekirse dil öğrenmek istiyorsak eğer bununla ilgili yeterince bütçemiz yoksa özel bir kurs almak için ya da yeterince motivasyonumuz ya da zamanımız yoksa kısa kısa hamlelerle, küçük çabalarla günde 10-15 dakikalık ya da 20 dakikalık çalışmalarla uzun vadede bu hedefimize de ulaşabiliriz. Pareto'nun bu ilkesini hayatımızın her alanında uygulayabiliriz. Kendimize bir hedef belirlememiz gerekiyor ve bu hedef doğrultusunda ufak adımlarla ilerlemeliyiz. Ve bu ufak adımlar ileride büyük sonuçlar verecektir. Hayatınızı değiştirmek istiyorsanız hareket etmeniz gerekiyor. Önemli olan hareket etmek. Küçük bir adım da gözükse ileride belki de bu ufak olarak gördüğünüz adımlar hayatınızı şekillendirecek hamleler olmuş olabilir. Bu ilkeyi hayatımızın her alanında uygulayabiliriz. Kendimize bir hedef seçmemiz gerekiyor ve bu hedef doğrultusunda küçük adımlarla ilerlemeliyiz. Önemli olan harekete geçmek. Harekete geçtikten sonra gerisi daha da kolay olacaktır. Bir şeylerin değişmesini istiyorsan öncelikle kendini değiştir, dünyaya bakış açını değiştir ve harekete geç, ilk adım at. Unutmayın, başarılı olabilmek için büyük çabalara gerek yok. Küçük adımlarla da hedefine ulaşabilirsin. Harekete geçin, hedefinize doğru adım adım ilerleyin. Kısa bir motivasyon videosuydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.